At içine. Tamam. Hadi bakalım.
Hepsini zarfın içine koyduk mu diyor verdiğimiz kağıtları. Hayırlı olsun.
Oy da kendinin oyudur yani. Burada yok öyle oy. Yani onu veren de kendini bilmeyerek vermiştir zaten. Oy vereceğini, nereye vereceğini bilmediği için vermiştir.
Öyle bir şey tanımıyoruz. Bir seçime girdiğimizde bir kağıdın üzerinde gördük onun şeysini, levosunu. Atanı da bilmiyoruz, öyle bir aday da yoktu burada yani. Adayı da görmedik, atmışlar diyorlar, atanı da görmedik. Bilmiyorum, oraya görülür mü zaten şeyin içine giriyor. Orada kimi göreceksin? Sadece orada onun şeysinin gördük, ismini, yazılanı. Yazısını gördük. Hatta bu seçimde şey adamı yoktu burada, şeysi yoktu.